Sonunda bir rakip. Juventus. Mkrasilewicz. Normal bir oyuncu kardeşim bu. Aynen bak. Yamamori'si falan filan var. Öyle abuk subuk isimler yok takımda. Normal düz bir oyuncu yani bu da. Şurada kadromuzu ayarlayalım. Forma renklerine bakıyoruz. Bu arada yorumlarınızı okuyayım dostlar. Bir kardeşimiz abi senin defanstan beri topa kafa atıyor demiş. Doğrudur kardeşim. Abi yeni kadroda Ishizaki de olsun ama senin yaptığın Ishizaki demiş bir kardeşimiz. Bir kardeşimiz Tachibana kardeşler ne zamandan beri 300 demiş. <laughs> Bu işte kayıp kardeşmiş. Üvey kardeş herhalde. Karşı takımda 3 tane Tachibana var. Birisi hormonlu olan. Doğrudur kardeşim. Abi oyuna dönmen çok güzel oldu demiş bir kardeşimiz. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Bir kardeşimiz abi Japonya'nın bütün takımları var. Nankatsu Musashi falan filan. Bence oyuna ülke seçmek gelmeli. İlk olarak Fransa yani Pierre'nin takımı ya da Uruguay falan filan. Tsubasa'nın storiesi var falan filan demiş. Bu arada kötü olan kazansın arkadaşlar. Böyle bazen yorumlara bir dalıyoruz. Maç gidiyor topu kaptırmışız. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapmaları gerek. Yani önce kulüp takımlarını yerleştirecekler şeye. Ondan sonra atıyorum işte bir Paris Saint Germain'e Misaki mesela. Misal. Yahut işte Almanya Ligi'nden işte Hamburg'u koyacaklar. Hamburg'a Wakabayashi'yi falan. Böyle yavaş yavaş ondan sonra ligleri getirebilirler. Hani bazı liglerde oyuncular yok çünkü. Bir dostumuz, dostum merhaba, bu online için detaylı video anlatım var mı? Aslında yani ilk videodan itibaren izleyebilirsin ama çok bir şey yok. Yani online versus'ta girip işte kendi takımını oluşturuyorsun. Kendi oluşturduğun karakterleri bu takıma koyabiliyorsun. 1600 puan limiti var. Cost diyorlar ona. İşte o 1600 cost'a varıncaya kadar oyuncularını koyabiliyorsun. Anlayamadım. Oyuncu alımı gelen paketlerdeki oyuncular falan. O gelen oyuncular yani daha çok böyle kartlar açılıyor. İşte bunlar kartı, işte Tsubasa kartı falan. Bu kendi oyuncunun karakterini oluştururken o karakterler ne kadar yüksekse, yani ne kadar level yüksekse o kadar fazla o oyunculardan hareket öğrenebiliyorsun. Onlar o işe yarıyor. Bir dostumuz heyecanlı maçtı. Aslında rakip iyi ama oyun sorunlardan onun yenilmesine neden oldu. Pasları gitmedi falan filan. İyi oynadım bu takıma. Vallahi doğrudur. Onur abi oyuna yenilik getirirler mi sence? Vallahi inşallah getirsinler ya. Oyun bir çıkmaza girdi zaten. Şimdi bir senesi, hani ilk senesini doldurduğu için bir şey veriyorlar, sürekli bir puan falan veriyorlar.
Bir kardeşimiz o üçüncü taçı bana galiba yeni gelen Hanavolk'undaki ikizlerin şutlarına ortak olan karakter. Üçüzler yapmış kendince. <laughs>
パントキックで大きく蹴り出した。ワンタッチで送る。
Evet. Erdem de turnuva linkini paylaşmış. Arkadaşlar evet.
見事な個人技だ。体ごとぶつかっていった。
Bir turnuva düşünüyoruz. Şu an 6-7 kişi var. Pardon 6 kişi var. Yani sizler de katılmak isterseniz Discord grubunda linki var. Oraya gelip bizlerle turnuvada yer alabilirsiniz. Bir orta.
クロスに合わせに行く。
Kalede Müller'i var herifin ya. Lan bunu nasıl gol edeceksin ya?
ホームチーム、これは戦い方を変えてきたようです。杉本君、ここは勝負を避けた。シュナイダー君、怒りの発信だ。
Bu rakip fena değil.
ホームチーム、この
Ye onu. Lan kafa attım lan orada.
後方ファイヤーショットが火を吹いた。
Yapma Genzo, yapma Genzo.
鉄壁の守り。
<laughs> Pert olmuş. Çak şuna kafayı. Adamın hayatına kafa attı işte bak. Böyle adamlar lazım bize. Cesur adamlar.
小田君、これをトラップ。
Belalar olarak operasyonları severiz. Yine öyle ilerliyoruz.
ドリブルを見
En önemli gol silahlarımızdan bir çalım. Lan biz adama kafa atıyoruz. Adam bize omuz atıyor. İşte böyle değişik hayat.
シュナイダー君、
Gel bakayım gel. <laughs> İmparatormuş. Ben de prensim aslanım. Çöl prensi. Schneider'dan bir çalım. Bu da imparator. Belalar operasyonda. Dur bakayım. Jito gelmiyor yani. Yine yapıştır. Aldım mı vuracağım kardeşim. Elbet yiyeceksin. Şöyle ilk yarıda bir gol bulsak tamam. Oyunda oyuncu kalmamış ya. Bazıları da oynuyorum böyle. İlk işte yarıda 2-3 gol yiyince hemen çıkıyorlar. Onların videolarını ayrı tutuyorum. Bir tanesi de kaleye Schneider'ı koymuş. Abi inanamadım ya. Hack mi yapmış anlamadım ki. 12'ye 1 bitti maç. Wakabayashi hat-trick yaptı maçta. Paylaşımı bilmiyorum. Ve ben işin tuhafı 4. golden sonra fark ettim şeyi. Kalede Schneider'ın oluşunu. İnanamadım çünkü. Ulan derim herhalde yanlış bir şey falan gördüm böyle. Baktım lapır lapır golleri yiyor. <laughs>
ホームチーム、ここで作戦を変えてきました。
Hadi bakayım.
シュナイダー君、スルーパスを狙う。
Ver lan şunu ver. Lan top kimde belli değil ya. İşte bu sorunları çözmüyorlar kardeşim. Problem bu.
ここからロングフィードを送った。こぼれ球をキープ。
Vizyon bitti be.
チャンスを作れるか。
Şu an gıdım gıdım Oluyordu en son. Aha, koydu uçtu.
タックルを決めた。
Bir çalım. Yapıştır. Fire.
渾身の力を込めたファイヤーショット。弾きます。
Gitgide hadi oğlum ya.
大きくパス。長いパスが通った。
Offside. Hadi iyiymiş.
このチャンス。目にも止まらぬ火の玉シュート炸裂だ。真正面からシュートを鉄壁。
Ye ulan, ye ulan. Öteki yanağında çarpıyı ben atacağım ulan. İlk yarı bitti yine.
前半は両チームともに譲らず、ここからどのようなドラマが待っているのか。日向君、このボールを拾います。
Hadi bakayım yeni oyuncumuz. Yani ikinci yarıda gizli silahımız oyunda. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Lan gelsene bir kombi yapalım sen. Neredesin lan, neredesin? Ha, buradaymış.
ものともせず突き進む。
Çalım mı attık? Ah, bir çalım daha. Yapıştır şimdi.
ソーダ君、ボールを狙うも届かない。必殺の
Artistik şut. Gel lan gel. Ah işte bu be.
反応するも決まった。
Güzel bir gol.
この選手は
Sonunda gol yedi kardeşim. <laughs> Ver bakayım şu topu. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ver bakayım şu topu. Anlık şeyler bile çok önemli yani. Orada bir topu kapsaydım ben atağa çıkacaktım. Kojura pert. Adamlara korner verdik. Ne olacak bu işin sonu be? Koy kafayı. Of. Tehlikeli pozisyon. Aha Wakabayashi de pert. Oğlum yedirmeyin lan. Heh, uzaklaştır. Oyun her türlü avantajı rakibe. Allah! Eyvah eyvah. Aferin şu. Sen bir adamsın. Şimdi operasyon için mi kullansak vizyonu yoksa belalar operasyonda. Karar verildi. Lan soda, lan soda. Limonlu musun kivili mi be? Ver şunu ver. Defansta bile çalım atıyorum kardeşim ya. Gelme lan gelme. Ha. Yapıştır yapıştır. Oh. İkinci gol gelir mi?
İyice oğlum, iyice. Hiç kaçarın yok hiç. Gelme bak Yomomori efendi. Adam ayağıyla koymuş gibi topu aldı ya. Aferin ya, yapıştır. Arch bridge geliyor. Lan gol zannettim yanda. 2-0 olsa rahatlarız çünkü yani. Tehlikeli skor ama yani.
ドリブルと見せかけてパス。山森君、ここはパスに切り替えた。ヒューガ君、ダイレクトでパス。
Ne yapıyor lan bu, kendi kendine çalım mı atıyor?
これは戦い方を変えてきたようです。
Şimdi bazı oyuncular var, topu alamıyorsun. O çok sinir bozucu ama bak işte bir tanesiyle alıyorsun. Hani bir oyuncudan sürekli bir şekilde topu alamıyorsanız hile olabilir. Çünkü bayağı başıma geldi o. Yani her oyuncu topu kaptırabilir.
ボールを浮かせ高く足を振り上げた。これはさらに威力を増したファイヤーショットか。三浦君、これはキャッチでき
İyice canı gitti. Bir şutluk işi var.
ここはパスに切り替えた。
Hadi bakayım Epik, sana kısmet kardeşim hadi. Hadi canım kendim hadi. Bir çalım Tusya'da. 810 var herifte ama. Lan bu nereden geldi ya? Oğlum sen niye geliyorsun ya?
空高くで火花を散らす。このボールに飛びつく。あ、片手ですごいパワーだ。
İşte bunlar hep zaman geçirmek için kullanılan hamlelerdir.
ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。
Aferin.
翔君、ここはパスに切り替えた。ここからチャンスを作れるか。ものともせず突き進む。相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。
Yapma.
ここは通すぜ。パスを受けた。サンゴール君、ここはパスに切り替えた。スライディングで止めた。
O top bende değil mi ya? Bak. İki kere kaptım topu, görüyorsunuz. Buglardan dolayı.
ドリブルと見せかけてパス。
Yani bugların azaldığını söyleyen arkadaşımız doğru söylüyor ama gene arada böyle delirtiyor adamı bu buglar. Aa.
ここは勝負を避けた。
Çak oğlum, çak oğlum. Gelme, gelme, gelme.
ここはパスに切り替えた。よし、あとドリブルを見送る。
Aferin Hino.
スライディングで止めた。ドリブルと見せかけてパス。
Hadi ATK bir çalım. Yapıştır.
ゴール前に持ち込んだ。
Bu sefer gol.
三浦君、これはキャッチできない。
Püflesek gol ama bir türlü püflettirmezler bize.
ゴール前に上げた。
Oğlum Schneider atacaktık ama.
チャージが決まった。ここは勝負を避けシュートを放った。
Ya ulan ya ulan bir şey. Hah, yapıştır.
ゴールを狙う。
Oğlum şu çıkma.
ものともせずアウェイチーム、ここで
Lan! Sinirim bozuldu ya. Oğlum ikiye atamayacak mıyım lan ben?
作戦指示が功を奏するか。ドリブルと見せかけてパス。
Gelme gel.
シュートを放った。三浦君、生きている。
Ya bu nedir be kardeşim? Resmen
ボールを拾います。ゴール前にこの
yapıştır lan. Hah! İçeridesin bu sefer.
距離
Çok saçma yapmışlar onu ya.
シュナイダー君、ものともせず突き進む。ホームチーム
<laughs> Vur ulan buradan size vizyon var.
ここで作戦を変えてきました。シュナイダー君、
Heh. Hep sen mi yapacaksın lan? Biraz da bize bak. Ama hakikaten gol olurmuş yani.
ここはパスに切り替えた。後半もすでに30分が経過。ここからゴールは生まれるのか。ドリブルと見せかけてパス、パスを出します。ドリブルでボールを運ぶ。ものともせず突き進む。
Bir çalım. Lan bir gol atabilir miyiz?
シュー トまで持ち込めるか。
Hadi bak.
渾身の力を込めたファイヤーショット。これは反応しているぞ。三浦君、ボールはまだ生きて いる。
Yesen ne olur ya. Yesen ne olur.
このボールを拾います。後方ファイヤーショットが
Çak bir fire'da.
このボールに飛びつく。三浦君、ボールは まだ生きている。
Aha pert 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 pert. Ama maçta bitiyor.
これパス、ゴール ラインを 越えてしまった。
Lan nereye atıyorsun ya?
ゴールキックから再開です。
Ya düşün ki biz 2-0 gerideyiz. Ha, bu böyle oynamayacaksın.
この試合に勝利。
Vay be.
素晴らしいプレーを見せた選手たちに声援が送られます。
9 şut başına bir gol yani. Rakip bir ara fena değildi ama sonra ablukaya bir aldık. <laughs> Rakiplerin kaleciden yana bayağı şansları çalışıyor. Bakalım kaç puan kazanmışız. 12 puan daha. Bakalım sıralamada kaçıncıyız? Şu an 41. sıradayız dostlar. Bakalım ne olacak. Evet, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.